Evet, burada <laughs> ilk hanım olarak da biz çok heyecanlıyız. Ee, kendim de dahil olmak üzere sizlerle birlikte izleyeceğim filmi. Çok yoğun bir tempoyla çalıştık ve gerçekten izleyecek vaktimiz dahi olmadı açıkçası kendi adımıza. Ben çok heyecanlıyım. İnşallah geçirmek istediğimiz duyguları filmimize aktarabilmişizdir.
Efendim partnerliği soralım. Çağatay Bey'le e, partner olduğunuz bu filmde nasıl bir set süreci geçirdiniz? Çağatay Bey'le partner olmak nasıldı? Neler söyleyeceksiniz bizim için?
Dünya tatlısı bir arkadaşımızla tanışıp çalıştığım için çok mutluyum yıllar sonra. Ee, bütün ustalarımızın önünde saygıyla burada eğiliyorum. Hepsinin eline emeğine sağlık diyorum. Çok mutluyum kendi adıma. Ferit arkadaşımla da burada tanıştım. Hepsiyle çok güzel bir arkadaşlık başladı. İnşallah böyle devam eder. Bu kadar.
Çağatay Bey hayırlı olsun diyelim. on sene sonra Beyaz Perde'de. Nasıl ikna edildiniz diye de soralım aslında. <laughs>
Ee, tabii ki bu arada hoş geldiniz. Bu hava şartlarında buraya geldiğiniz için teşekkür ederiz. Ee, ya metnin çok büyük önemi var. Senaristimiz Kubilay Bey, Kubilay Bey ellerinize sağlık, tekrardan yüreğinize sağlık.
Burada.
Böyle bir metinle bizi buluşturduğunuz için.
Her ikinize de ve tüm arkadaşlarıma ruhunuzu ortaya koyduğunuz için çok teşekkür ederim.
Biz bilmukabele. Dediğim gibi metni okuduğumda zaten çok heyecanlandım ve e, bütün altyapısı, tasarımı olarak, samimiyeti olarak, e, bende bıraktığı hissiyat olarak gerçekten bir perde filmi olduğunu düşünüyordum başından beri. Sonrasında da Polat Bey'e çok teşekkür ederiz. Böyle bir kadroyu birleştirdiği için, e, buradaki değerli insanlarla e, paylaştığım için çok şanslı hissediyorum kendimi.
Efendim aksiyon sahneleri bol oldu aslında bir film.
Güzel geçti.
Ee, sıkı da hazırlandınız. Ee, o hazırlık sürecinde bir öğrenelim sizden aslında. Neler yaptınız, nasıl hazırlandınız?
Evet, aksiyon sahnelerimiz var. Ee, aslında fiziksel aksiyonlar da var tabii ki ama biraz daha duygusal, daha iç dinamikler, ruhsal taraftan da akan bazı aksiyonlarımız var. Sadece fiziksel aksiyonlarla kalmıyor film. Onu izleyince anlayacaksınız zaten. Keyifliydi bizim için. Yaz sıcakları biraz yorucu geçti. Yazın tam ortasında anons edildiği günlerde setteydik. Ee, ama hepimiz işi çok sevdiğimiz için, çok güvendiğimiz için, inandığımız için yani elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalıştık.
Ve Elçin Sangu'yu da sormak istiyorum efendim. Nasıl bir partnerdi sizin adınıza diyelim.
Çok uyumlu, çok memnun oldum tanıştığıma. İlk defa tanıştık, çalışma fırsatımız oldu bu projede. Çok keyifli zaman geçirdik.
Diğer oyunculara dönmeden Polat Bey aslında baktığımız zaman bir usta.
Bana buradaki buradaki insanlar eee, normal kaşeler olarak bakmadılar.
Yoksa peşin mi verdi?
Herkes sinemaya hizmet etmek için, sinemaya destek vermek için, sinema yaşasın diye herkes yani para hesabı yapmadan geldi. O kadar söyleyeyim.
Teşekkür ederiz. Sercan Bey buyurun.
Ferit Bey, siz de devam edelim efendim. Neler söyleyeceksiniz? Ee, müthiş bir kadro.
Evet, yani mükemmel bir dört haftalık bir çekim süreci geçirdik. Onun öncesinde hazırlık sürecimiz de oldu. Ee, gerek Çağatay olsun, gerek Elçin olsun, gerek diğer usta aktör abilerimiz olsun. Ee, onlarla çalışmak, bu dört haftayı geçirmek benim için eşsiz derecede güzel bir duyguydu. Ee, ayrıca bu kadar güzel kadroyu bir araya getirdiği için de e, Polat abiye hepinizin önünde teşekkür etmek istiyorum. Umarım seyircilerimiz de e, işimizi, filmimizi çok beğenirler ve geri dönüşlerimizi çok iyi bir şekilde alırız. Herkese şimdiden iyi seyirler diliyorum.
Teşekkürler. Barış Bey, hemen sizle devam edelim. Yanlış hatırlamıyorsam Medcezir'den sonraki ilk buluşma diyebiliriz aslında Çağatay Bey'le.
Evet.
Neler söyleyecek? Biraz da mikrofonlara doğru alırsak efendim sizi çok sevineceğiz.
Evet, evet. Ee, zordur her zaman Çağatay'ın seti. Ee, buna rağmen geldim. Ee, sevgili Polat Özten'e kıya, kıyamadım yani. Hani Çağatay'la çalışmayı göze aldım tekrar. <laughs>
Eyvallah, sağ ol.
Ee, özlemişim tabii, çok candır, canımdır. O yüzden rahat konuşuyorum böyle. Ee, ortada bir de sinema olunca iyi ki diyoruz hep. İyi ki sanat olsun, iyi ki sinema olsun. Hep güzellikler konuşalım. Yeterince zorluklar ve e, negativite yüklü bu dönemde. Biraz daha fazla sanat konuşmaya sanki ihtiyacımız var. O yüzden ben de koşarak geldim.
Efendim hasret gidermelerde oldum aslında diyelim sette. Çoğu arkadaşınız ama Çağatay Bey'le diyelim özellikle biraz daha mikrofonları alırsak çok sevineceğiz Barış Bey.
Evet, evet. Yani daha yüksek sahne sesimle konuşabilirim arkadaşlar.
Evet.
<laughs> E, yani e, meslek gereği biraz zor görüşüyoruz buluştuğumuz işlerden sonra. E, na- nadiren denk gelişlerimizde de hep bunu söyleriz oyuncular birbirine. E, e, güzel vesile oluyor. Yeter ki hep sanatla buluşalım. Sinemayla buluşalım. Güzelliklerle buluşalım.
Bizim de beraber ilk projemiz oldu abi.
Evet, evet. Sevgili Ferit'le de aynı şekilde.
Evet. Evet.
Çağatay Bey, uzun bir aradan sonra aslında Barış Bey'le de tekrardan bir araya da geldiniz.
<laughs> Biz de.
O günden bugüne neler değişmiş, neler konuştunuz diye de soralım aslında.
Vallahi bayağı bir şey değişmiş aslında.
Hemen sakallara mı hitap efendim bu?
Barış abi. <laughs> Barış abi her zaman enerjisi çok güzel zaten. Barış abi girdiği ortamı enerjisiyle alır, yükseltir.
Aynen.
Çok sevdiğim birisidir kendisi ve projede ismini duyunca ekstra heyecanlandım.
Estağfurullah.
Tabii ki on seneden belki fazla oldu e, bir projede yer aldık. Yani tabii anılardan konuştuk, muhabbet ettik, özleştik, görüştük. İyi ki denk gelmişiz.
İyi ki.
İyi ki varsın.
İyi ki sen de öyle.
Eyvallah.
Tamer Bey, sizinle de devam edelim efendim. Ee...
Ben de sahne sesimi kullanacaktım ama Polat engel oldu. <laughs> Pardon.
Neler söylemek istersiniz efendim? Müthiş bir kadro.
Evet.
Ee, sizin gibi bir efsane de aslında bu filmin içerisinde.
Çok çok teşekkür ederim. Hakikaten e, bir kere çok iyi bir çalışma oldu. Yani yönetmenimiz Polat ve senaristimiz. Senaryo Hani, hani rolü insan düşünesi geliyor bazen. Oynar mıyım, oynamaz mıyım diye. Ama senaryoyu okuyunca oynamam lazım diyorsun. Ee, çünkü bir yandan da yaşadığımız bu kaotik ortamda sanki bunun nedenlerinin de e, düşündüne, düşünülebileceğini çağrıştıran bir senaryo gibi geldi bana.
Çok çok teşekkür ederim.
Bu bakımdan e, farkındalık, demin Barış da sanattan söz ediyor. Ben biliyorsunuz Sanata Evet diye bir kampanyanın e, genişlemesini, yayılmasını istiyorum. Bu kültürün artık bu çağa uygun bir şekilde anlaşılmasını istiyorum. Bu anlamda bakıldığında yaşadıklarımızın dile getirilmesi sanat kavramıyla çok, zaten sanat kavramının içeriği bu yani. Yaşadıklarımızın hiç yaşanmamış gibi olmasına rağmen bir şeyleri anlatıyorsanız ve buna da sanat yapıyorum diyebilirsiniz ama üzerinde belki tartışmaya açık durumlar vardır. Bu nedenlerle mutlu bir şekilde geldim ve mutlu bir şekilde ekiple buluştuk. Ee, ben Çağatay'la ilk defa çalışıyorum ama Barış kadar şikayetçi olmadım ya.
Nasıldı efendim Çağatay Bey sette?
Bir, bir süre geçirmek lazım abi. <laughs>
Çağatay Bey, vallahi yani bir kere iletişim kurabiliyoruz, değil mi? Ee, yönetmenimiz zaten e, eksik olmasın. Ee, şimdi oyuncu eskiden şeydi, hani pek bir şeyleri bilmeyen, yönetmen şöyle yap böyle yap dediği zaman öyle yap böyle yapacağı adamdı, değil mi? Şimdi bugünkü oyuncu bir şeyleri bilen bir adama dönüşmeye başladı. Yani oy, biliyorsunuz Türkçe etimolojide oy düşünce demek. Oyuncu da düşünen insan demek. Halbuki belki çok elli yıl önceki öğretilerde oyuncuya düşünme, hisset, sadece düşünme, hisset filan deniyordu. Ne hissedeceğini de bilmiyordu aslında yani. Şimdi oyuncu eğer düşünen bir kişi olmaya başladıysa rolü yorumlamaya başladı. E, rolü yorumlamaya başladığı zaman yönetmen zaten o da rolü yorumladığı için o anlamda bir ilişki, bir iletişim kurulmaya başlıyor. Ve bir bakıyorsunuz o pasla, paslaşmaya dönüşüyor. Ve güzel bir yaratıcılık başlıyor. Çağatay'la olan oyunculuk ilişkimiz de böyleydi. Dolayısıyla o paslaşma oyunculuğun da haz duyma yanı.
Peki efendim şöyle de soralım, soralım aslında. Oyunculuk kutsal bir meslek midir?
Bunu bekliyordum.
<laughs> Elçin Hanım sizden de cevap
Hep beraber
Ben
alacağız.
kafaya düşmeyelim.
bekliyordum.
<laughs>
Ortalığı karıştırma.
Tamam, kafaya düşmeyelim. Efendim söyleyeyim.
Şimdi kutsallık böyle hani mistik bir kavram değil mi? Biraz önce söyledim. Oy düşünce demektir. Oyuncu da düşünen insan demek. Dolayısıyla düşünen insan olmak demek kutsal bir şeyse kutsaldır. Ama o düşünen insan olmak kutsal bir şey değilse bilmiyorum yani illa kutsallıkla bunu muhakeme etmemiz gerekmiyor yani. Ama oyuncunun e, bence çağımızda herhalde Shakespeare'in biliyorsunuz e, evet Beğendiğiniz Gibi isimli bir oyununda bir aktör şunu diyor. Bütün dünya oyun sahnesi, perdeleri yedi çağ olan bu sahnede bütün insanlar birer oyuncu. Bu sosyal psikolojide de okutulmuş bir derstir. Ve biz Shakespeare'in on beşinci yüzyılda söylediği bu gerçeği bu milenyumda anlamaya başlayacağız.
Peki efendim. Elçin Hanım.
Ben şöyle düşünüyorum. Bu yüzyıllardır süren e, ikilik yaratmış bir tartışma konusu aynı zamanda. E, yanlış biliyorsam lütfen beni düzeltsinler. E, bu antik çağlardan itibaren oyunlar sahnelendiğinde Tanrı'ya adanan bir şekilde yapıldığı için Tanrı, adanma, kutsallığın oradan geldiğini düşünüyorum. Dolayısıyla antik çağlardan bugüne gelmiş bir söylem diye düşünüyorum. Biraz da oyuncunun niyetiyle ve yapmak istediği şeyle alakalı olduğunu düşünüyorum. Bence burada niyet ve e, dokunacağın yerle alakalı bir konu diye düşünüyorum.
Peki Çağatay Bey, sizin düşünceniz bu konuda? Sonra Cengiz Bey'e hemen soracağım ve Hüseyin Bey var. Ve yönetmenimize de soracağım çünkü.
Yani çok fazla kutsal bir meslek, meslek var yani. Ee, ve oyunculuk, ya biz zanaatkarız bence. Ya ben daha doğrusu öyle düşünüyorum. Benim açımdan Çağatay olarak. Ee, yani kutsallık algısı olarak neyi kutsal gördüğünle alakalı bir durum. O kadar da kutsal bir şey yaptığımı düşünmüyorum. Yani bu anlamda.
Peki efendim. Cengiz Bey.